Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar size blueBştex borsasından bahsedeceğim arkadaşlar. blueBştex borsası arkadaşlar kendi tokenlarını ön satış olaraktan satıyorlar. Aynı zamanda kendi yaptıkları airdrop'la beraber kullanıcılara hem referans yoluyla hem de KYK gibisinden belirli bir aşamalar yaptıktan sonra kendi tokenlarını 100 adet ve değişen rakamlarda kendilerinin tokenlarını veriyorlar. Bunun için arkadaşlar ilk önce videonun aşağısında açıklama kısmında vereceğim linkten siteye üye oluyorsunuz. Siteye üye olduktan sonra arkadaşlar burada hesap bölümüne geliyorsunuz. Sizin burada üye olduğunuzu doğrulayacak. Burada size 500 tane kendi token'dan ödül verecek. Bu ödülü arkadaşlar ödül talebi deyip tıklayalım ve ödülümüz aldık arkadaşlar. 500 tane token'ımızı aldık. Ve aynı zamanda arkadaşlar sistem KYK istiyor. Yani kimlik doğrulama istiyor. Kimlik doğrulamasında kimlik doğrulaması yaparsanız arkadaşlar sizlere vereceği 100 BBB token. Aynı zamanda arkadaşlar kimliğiniz onaylandıktan sonra KYK'nız yani onaylandıktan sonra ücretsiz olarak 300 tane BBB token alacaksınız. Ve sistem referansla çalışıyor arkadaşlar. Sizin linkinizden, referansınızdan gelecek arkadaşlar toplamda 100 BBB token kazanacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an hemen şöyle gelelim. Takas bölümüne. Yukarıda takas bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar token hani bir tane BBB token şu an 0.2 dolardan satışa sunulmuş arkadaşlar. Biz de hani şu an üye oluyoruz, KYK yapıyoruz ve arkadaşlarımız referanslardan davet ediyoruz. Aldığımız BBB tokenlar 0.2 dolardan bize baki olarak yansıyacaktır arkadaşlar. Yani artık siz ne derseniz hani 500 tane referans, 600 işte siz ne kadar çok referans yaparsanız 0.02 ile çarparsınız arkadaşlar. Buradaki miktarı kendiniz bulursunuz ve ne kadar kazanacağınızı öğrenirsiniz. Ve arkadaşlar tekrar şöyle gelelim. Burada token satışı başlama tarihi yani şu kısımda yazıyor. 20 Ekim 2020.
Ve arkadaşlar bitiş tarihi ise hani alınan satış bitiş tarihi 20 Kasım'da arkadaşlar bu airdrop sona erecek. Yani BBB tokenların satışı sona erecek. Sona erdikten sonra arkadaşlar artık hangi tarihlerde, yani Ekim ayında, Ekim 20'de bitecek. Pardon, başlangıç tarihi Ekim 20, hani bitiş tarihi 20 Kasım. 20 Kasım'da bu bitecek. Artık Kasım, Aralık'ta mı hani Aralık'ta mı dağıtılır, Ocak'ta mı dağıtılır bu bilinmez. Ama hani bizim elimizin altındaki bir kazançtır arkadaşlar bu. Hani yapalım, kenarda köşede kalsın ve hani kazanmaya bakalım. Hani taş atıp da kolumuz yorulmuyor. Referans linkinizden arkadaşlar arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Çekim olacağı zaman da arkadaşlar yukarıda takas yani swap bölümü var. Swap bölümünden arkadaşlar BTC, Ethereum, ORTB ve yani USD yani Tether olarak da buradaki miktarları cüzdanlarınıza çekebileceksiniz arkadaşlar. Şu an anlatacaklarım video ile ilgili bu kadar arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan sorular olursa videonun açıklama kısmında bana sorabilirsiniz. Ben de size gereken hani bilgileri, açıklamaları kendimce yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda sitenin web site, hani airdrop'un sitesinde yer alan aşağıda yer alan bölgelerde arkadaşlar Twitter, Instagram, Telegram kanallarından bu airdrop'la ilgili çeşitli bilgileri alabilirsiniz. Dediğim gibi şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Videom bu kadar arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.